Bahadır Hocam merhabalar.
Merhaba.
Hocam bize orta yüz dolgusuyla alakalı kısa bir bilgilendirme yapar mısınız?
Tabii ki. Şimdi biz yüzde dolgu uygulaması yapıyoruz. Birçok bölgeye çalışabiliyoruz, hacim kaybolan bölgeler, ama bunlardan en kilit noktası bence orta yüz bölgesi. Orta yüz dediğimiz aslında midpupiller hatla zigomatik ark arasındaki kalan bölgedir. Yani bizim zigomatik elmacık kemiğine gelmeden göz altımıza yakın olan şu kısmı biz orta yüz bölgesi diyoruz. Bu bölgeye yapılan dolgular %3 bölgeyi toparlıyor. Bir göz altını alttan desteklediği için göz altını toparlıyor. Yine orta yüz, buradaki orta yüzdeki yağ dokusunu yukarı doğru çektiği için nazolabial bölgeyi toparlıyor. Ayrıyetten bu yüzün yukarı doğru çıkmasına bağlı olarak da bulldog bölgesinde de bir toparlama sağlıyor. Sonuçları da gayet başarılı bir şekilde alıyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.